Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber pirinç pilavı yapalım. Evet, öncelikli olarak zeytinyağımızı alıyoruz. Tencereye koyuyoruz. Tamam. Yağımızı koyduk. Yağımızı koyduktan sonra pirinçlerimizi ilave ediyoruz tencereye. Evet, pirinçlerimizi ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Karıştırmadan önce tuz atıyoruz. Tuz atıyoruz. Ondan sonra karıştırmaya devam ediyoruz. Tuz attıktan sonra. Evet, altını biraz aç, açıyoruz tabii. Evet, e, bu pilavı yapınca zaten çok güzel olacak. Evet, pirinçlerimizi kavurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ne kadar iyi kavurursanız o kadar güzel olur pilav. Burada suyunu dengelemek de çok önemli. Evet, biraz daha bir beş on dakika daha kavurayım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, kavurma işlemini bitirdim. Şimdi suyunu ilave edeceğim pilava.
Evet. Pilavımızı şimdi demlenmeye bırakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, pilavımızı dinlenmeye bırakacağız. Suyumuzu verdik ve on dakika pişecek bu şekilde. Evet. Pişince görüşürüz. Evet arkadaşlar, pilavımı pişirdim ve altını kapattım. Şimdi size bu güzel pilavı göstermek istiyorum. Evet. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi unutmayın. Ee, videoma yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, görüşürüz.